Ee, dur bakayım. Zor, zorluğa kilitlenmiş hayatta kalma modu. Öldüğünüzde yeniden canlanamazsınız diyor. Vay ananı. Kötüymüş lan, ben bunu oynayamam. Biraz şu an oynanacak bir oyun değil tek kişiye. Sınırlar olmadan oluşturun. Allah Allah. İnşa edin ve keşfedin. Uçabilir, sonsuz malzemeye sahip olabilir ve canavarlardan hasar almazsınız. He. Biraz uçuk. Pek oyun moduna uymuyor. Sakon'un cehennemi çok iyi. Cenneti de olurdu da biz cehennem gibi. Biraz ediyoruz. Herkes bize saldıracak çünkü hayatta kalacağız falan filan. Oğlum gri koyun mu olur lan? Hacı sen niye grisin lan? Oha, buraya aklıma edit geldi şimdi. Irkçılık yapmayın, hepimiz aynıyız. Ne küçük. Oğlum ağaçlar niye farklı lan böyle? Güzel yere düştüm bu arada. Kasma var mı bilmiyorum. Şu an bende biraz var. Bunlar da farklı. Biraz toplayayım da. Topla topla. Heh. Şey yapabiliyor muyum? Kitap kitap diyor. Bunu, bunu da değil. Craft menüsü hangisi craft? Teknik. Kuşlarla oynadık, bozuldu bir şeyler. Bunlarla ne yapabiliyorum? Tuğla mı? Normal ağaç yok mu oğlum? Bunlar ne ya? Bunlar benim bildiğim ağaç değil ki. Ha şu şu. Tamam, buldum ağaçları. Hiç bilindik ağaçları görmediğim için. Ha, bunlarla ben kendime bir kazma kürek bir şeyler yapayım. Topla topla. Hani köy bulsam aslında var ya, yerleşirim ben de. Burada mağaralar da var. Mağaralara da girerim en kötü. Orada da ölmeden kurtulurum. Bunlar çok lazım oluyor. Şimdi meşe diyor. Ne yapayım ben ya? Oğlum şu table'ı nasıl yapıyorduk ya? Yine unuttum bak. Biraz daha odun toplayıp table mabel yaparım ben şimdi. Topla topla.
Bam bam bam. Çok yavaş kırıyor. Kazma kürek yaptığımız table nasıl yapıyorduk ya? Ha, buldum. Bunları at. Tohumlarla işim yok. Çubuklarla işimiz olabilir. İyi stekleniyor. Güzel. Şimdi kazma kürek yapacağım ama karşıya geçeceğim. Buraya girdik diye yeni bir şey mi açıldı lan orada? Burada da odun yok. Orada odun vardı. Kötü kazma kürekle şuraya şey yaparız. Balta. Ee, meşale çok önemli. Şu an yapamıyoruz bile aklımda olsun. Meşale şart. Bunları da şöyle kısadan. Bunları veremiyor muyum ben senin eline böyle? Kullanman için. Ha, veriyorum. Ama ters oldu. Heh. Tam güzel. Bunu bile zor kırıyor bu ya. Kır. Lan ölüyoruz. Çık lan çık, öleceğiz şimdi. Seri başlamadan bitecek. Şimdi bunları kır, kırarsam gelişmiş balta yaparım diye düşünüyorum. Kır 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 kır. Olabildiğince. Aşağı düştüm. Gece olmadan ya bir barınak yapacağım ya da bir yere saklanacağım. Buraya hemen table koy. Gelişmiş balta yap. Bunlar kalsın. Atmayayım da. Burada köşede dursunlar. Bunları da şuraya. Bu şekil. Olmadı.
Yerlerde bir şey yapıyorsak bile aklımı düşünmem lazım. Oo, of. Öldük zaten ki. Hep senin yüzünden. Gri tavuk mu? Şey, gri koyun mu olur? Oha, kömür var. İyi düşmüşüm buraya. Güzel güzel. Mağara iyi. Bunları toplayalım. Bir tane kömür alsam da şey yapsam iyi olacak. Meşale yapabiliyor muyum? Böyle bir tane meşale. Buraya. Mükemmel. Burası benim şu anlık geçici evim olsun. Burayı nasıl kapatırım? Akşam için. Hı. Bunun altı yok mu? Yani aşağıya düşmeleri için ne yapabilirim? Canavar geldiğinde. Buraları kıralım. Çünkü birazdan zaten akşam olacak. Belki aşağıya da ineriz bir yer. Hoppa yavrum. Bu akşam orada kalırım. En azından kendimi toparlayana kadar. Seriyi YouTube'a da atmak lazım. Güzel. Akşam olmazsa dışarı çıkarım. Olursa çıkmam. Balta kırılacak zaten biraz. Balta kırılana kadar şunları da toplayalım. Gidelim bakalım, var mı bir şeyler? Bu tarafta yok. Burada yok. Farklı bir ses geldi orada. Kesin su var burada.
Oğlum değil mi lan o? Bunun sesi. Hı. Gerçek mi bu? Oha gerçek. Oğlum felaket tam bura. Şaka gibi. Düştüğüm ilk mağaranın böyle olması. Aha, kırıldı. Kendimi koruyacak bir şeyim yok ha. Hala. Burayı şöyle kapatalım. Yukarıdan düşme ihtimalleri var buraya. Neyse. Şimdi yine biz işimize devam edelim. Kılıç da yapalım. Zırh yok. Yatak yok. Ocak illaki yemek yaparız bir yerde. Bu ne? Duman fırını. Bu da bir işe yarıyor. Bunu da alalım. Şu an yatak yapamıyorum. O biraz beni yoracak. üç stok şöyle olsun. Et var. Yemek yaparız. Bu da dursun. Mağaraları gezelim. Zaten akşam oluyor. Ve birazdan havada kararır. Canavar geliyor. Ben şuraya şöyle koyayım da. Buraya gelemez diye düşünüyorum. Gelebilir mi ki? İnşallah gelmez ya. Deniyor ama. Clifford değil mi lan o? Şerefsiz Clifford. Geçen ayın senin yüzünden öldüm lan ben. Sana bir şey fırlatamıyorum. dokuz tane alalım. Üstümüzü kapatak. Oradan gelemez. Tamam. Clifford da zorluyor ha. Gelmek için.
Yola çıkma. Yok. Sen oradan Geçen oyun oyun yüzünden öldüm ya. Patladı yanımda. Görmemişim de. Fark etmedim. Bir anda öldürdü. Ya bu tünelin ucu pek bir yere çıkmıyor gibi ama. Aşağısı patlarsa ölürüz gibi ama çıkabilir miyim ki buradan? Bakalım. Üstü kapattık diye düşünüyorum inşallah. Sıkıntı olmaz mı? Aşağıdaki mağara daha güzel duruyor. Bu ses ne lan? Bu manyak sesi mi? Hı. Lan patlasana. Hadi patla. Gel gel buraya gel. Gelsene. Heh, heh. Hadi. Gelsin ben öldüreyim o zaman. Patlamasa daha iyi. Güzel. İki oldu bu arada. Patlasa beni de öldürecekti. Yatak yapmam lazım bir şekilde. Nasıl yaparız o işi? Yeni yeni şeyler açılıyor. Çok iyi, çok iyi. Maden de iyi. Maden şu an mükemmel. Babu. Şaka yapıyorsun. Ah, ışık veriyormuş sadece. Gerçek değil. Şey, cik mi dedim? Bana böyle geldi.
Her an bir şey yüzünden ölebilirim. Bir aşağıdan yukarıda bir şey var. Maden güzel. İyi kastıracak. Topla topla. Gece sadece yatsak uyusak ses açayım biraz ya. Ana ses. Canlılar, oyuncu, konuşma, müzik az olsun, bloklar. Hı. Evet, sıkıntı yok. Aşağı inmeye korkuyor gibiyim biraz. Canavar gelirse diye ama. Cik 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 diye bir ses var. Baltam var mı fazladan? Yok. Şimdi. Hı. Aha, çubuk lazım. Ağaç yok. Yemek yok. Tamam, hallediyoruz. Duman fırını ne işe yarıyor bilmiyorum. Bu da mı yemek yapıyormuş? Topraktan yap. Ha, bu da oluyor. Kütükten de oluyormuş. Bak kasmamışlar. Canavar. Sen canavar mısın? Ha, yarasaymış. Siktir et. Yarasa öldürmüyordur muhtemelen. Bu eriyor mu? Yok. Ne diyor? Ham bakır. Şey yarıyordur ileride. Yemek yiyik yap. Bak doldur diyor ha. Allah'ım. Şimdi bakır bunlar. Bakırdan ne yapılıyor ki? Zırh mı yapılıyorsa zırh yapar. Bunlar da altın şeysi. Zırh lazım mı? Bu oyunda hiç zırh yapamadım ya. Bir de zırh deneyeceğim.
Sen öldürüyor musun lan adamları? Öldü. İyi dedi, öldü vallahi. Bir kere vurdum bir daha. Saldırıyorum diye bakacaktım, öldü. Vallahi ben öldürmedim onu. Kendi fik dedi, öldü. Saldırırsan sana da vurarım. Ben bir şey yapmadım oğlum. Kendi öldü adam vallahi. Öleceği varmış. Bir yerden düşecek gibiyim ben ha. Hiçbir şey de görmüyorum artık. Heh, gördüm. Bana da şimdi bir vuracağım buradan. Ciddi öleceksin ya. Tavanda ne var? Bence bu sadece ışık ya. Başka bir şey değil. Haydi. Dur. Hmm, zırh. Zırhlı hiçbir şeyim yok mu ya? Ne? Kilali andezit. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Şu anlık almayacağım. Belki bir işe yarıyordur ileride. M N T, M N T, çört çört. Tamam. Gencolar çıkmamız lazım. Sen de kırılmıyor mu ya? Parçalandı galiba lan o. Ay senin duvarına ya. Bir işe yarar diye şey yaptık. Gitti kırıldı. Hiçbir şey yapamıyor muyum ben? Bir balta yaparız ya. O kadar değil. Ha varmış. Çubuk da yap. E illa şu şeyi koymak zorunda mıyım ben yere ya? Bundan iki tane yapsana hacı sen. Çok lazım olacak çünkü bu. Aldık. Şunları toplayalım. Gelmişken.
Bunlarla da bir şeyler yaparım. Belki köy bulurum. Orada yaşarım. Belli mi olur? Yine topla. Güneş açmış. Dışarı çıkacağım. Yemek alacağım. İnekleri öldüreceğim. Hristiyan tanrılarını öldüreceğim. Hindistan tanrısı. Hristiyan ne ya? Nasıl toprağı topluyoruz? Kaç. Nereden çıkacağız? Oraya nasıl çıkacağız acaba? Hoppa. Ben de alayım ya. Yapması zor oldu. İki saat uğraşıyorum sonra. Bunu bulacağım diye. Ya oradan oraya harbi atlayamadın. Şaka mısın sen ya? Şaka gibi mi? Yemin ediyorum. Önündeki yere atlayamadı ya lan. Öyle ya. İlla ki yakınlarda orası ne? Köy mü bir yer vardır diyecektim. Kesin köy buldum. Aa, yine ah, mağara diyecektim. Düştüğüm iyi oldu. Neyse. Bu da yeni bir şey. Bunu da alayım. Galiba yeniydi. Sesi çok seviyorum. Link. La. Baltayla her şeyi toplayabiliyorum. Daha iyisini yapmam lazım ama. Altın altın yaparsam daha hızlı kazarım. Başka da yerde yok. Görünenleri alıyor. Böyle gidelim. Ananı şerefsiz. Ben senin canını okumaz mıyım şimdi? Bir taktik vardı. Taktik ya vardı. Neydi lan o? Şerefsiz sen beni vurursun. O yüzden kaçansın. Taktik maktik yok. Bam. Hala kovalıyor şerefsiz. Bak lan. Bir şey var ama oraya gitsem ya.
Hala beni kovalıyor.
Ben bir kere böyle bir yere gittim de altın altın buldum. Suda da bir şeyler var ama atlasam oraya. Ah, ne dedim o şey?
Size zarar vermeyeceğim. Karşıya gitmem lazım. Ben chat'e bakmayı da unutuyorum bazen ya. Ama kesin bir şey var burada. Hı. Aha. Abo, bunları hızlı hızlı almam lazım. Nasıl alınıyor bunlar hızlı hızlı? Ah işte bu ya abi. Biliyordum ben böyle bir yer olacağını. Bunlar ne ya? Demir parçası diyor sadece. Başka ne var? Toplayabileceğim. Bu açılmıyor. Bunu kır. Bu da zor kırılan bir şeymiş lan. Uçtu. Seni kırayım. Bir dakika. Yanlış bir şey yapmayalım. Öncelikle şunu kur. Yapabileceğim ne var benim? Demir külçe falan filan. Dur. Hala hastayım ki. Hasta olduğum için oyun oynuyorum. Dışarıda çıkamadığım için. Bu oyun nasıl oynanıyor acaba? Şu an ne yapacaktım unuttum bak. Hastayım ama para lazım. Video çekiyorum. Bak şimdi. Aradığım şeyleri bulamıyorum. Ee, altın topladık değil mi? Altından ne yapılabiliyor? Kürek mesela. Kürek işime yarar. Bu da işime yarar. Ne yapıyorsunuz gençler? Ben de oyun oynamaya çalışıyorum. Bunlar yok. Bunlar da yok. Hadi bakayım. Alev malev toplanıyor mu ki burada şunlar? Yanmadan toplayabilir miyim? Ha toplan. Bu görüntüdür ya. Bundan pek bir şey çıkmaz. Öyle mi? Ne yapıyorsunuz? Aha yandı götüm. Bunu da alalım lan. Belki sandık mandık bo- boş değil mi hiç? Bundan sonra anket yapacağım. Ankette istenmediği sürece Minecraft mıymış işte oyun muymuş onları oynamışım. Belki yayından video atarım. Direkt YouTube'a. Normalde Kick'te yayın açacaktım da. Ayar yapması çok zor bu işlerde.
Ev bulsam oradaki o canavar beni korur ya. Benim karakter koşmuyor ama ben shift'e basmayı unutuyorum hep şey. İnek, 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 inek. Tamam. Kalbe bak, kalbe. İnek intihar etti biraz önce ya. Ben yine kesin öleceğim ya. Baksana canım da az. Buraya kıralım. Gidelim buraya. Hı. Tamam. Şimdi aydınlatalım kendimizi. Ya bunları koyacak yer bulamıyorum ben ya. Bu ne? Not. Şimdi şöyle bir ışık işimizi görür mü görür. Hem farmlarız. Hem ışık mışık işi hallolur. Ev yapacaktım sözde şeydeyken. Yukarıdayken de yapamadım.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videonun devamı gelsin mi?